Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ada Coin'e değineceğiz. Destek ve direnç noktalarından bahsedeceğim sizlere. Potansiyel yükselişler nereye kadar gelebilir? Potansiyel düşüşler nereye kadar olabilir? Buradan sepete ekleme yapılabilir mi? Elimizde yoksa buradan maliyetlenebilir miyiz? Veya elimizde varsa buradan maliyet düşürebilir miyiz arkadaşlar? Bunlara değineceğiz. Bildiğiniz gibi Bitcoin, Ethereum, BNB, Sol, DOT, ADA, XRP ilk onda sayabileceğimiz bir coin. Hatta ADA'yı ilk 5'te bile sayabiliriz arkadaşlar. Proje bakımından gerçekten çok sağlam bir projeye sahip ADA. Hem Cardano hem ADA olarak arkadaşlar çok sağlam bir projeye sahip coin. Fiyatı neden bu kadar düşük? Çünkü dolaşımdaki adet sayısı fazla olduğu için, 45 milyar adet maksimum arzı olduğu için arkadaşlar. Dolaşımda 45 milyar adet yok ama maksimum arzı 45 milyar adet olduğu için ADA'nın fiyatı ucuz. Fazla ucuz ama arkadaşlar. Yani 4 dolar olabilir, 5 dolar olabilirken şu anda 80 sent seviyesinde. Bu da tamamıyla Bitcoin'deki geri çekilmeden kaynaklı bir durum arkadaşlar. Yani Bitcoin geri çekildiği için hiçbir altcoin bunun karşısında durmuyor ve eziliyor arkadaşlar. ADA da ister istemez ezildi. ADA'da 750 sağlam bir destekti. Geçtiğimiz günlerde biz buraya bir iğne attık. Buradan tekrar bir yükseliş geldi. 816 üzerine attı kendisini. Şu anda 890-900 seviyelerinde arkadaşlar. 1 doların altında ki 1 dolar ADA'da psikolojik bir direnç. Öncelikle üzerinde kapanış gelmesi gerekiyor ama Bitcoin'de bir olumsuz hava olduğu için arkadaşlar ADA'da ben bir miktar daha geri çekilme bekliyorum. Ama benim bu beklediğim geri çekilme 35 sent seviyelerine kadar arkadaşlar. Çünkü 750'den sonrası uçurum, boşluk. 750'den sonra kırılım gelmesi durumunda ve günlükte 750'yi direnç olarak kabul ettiğimiz zaman Bitcoin'de de aylık kapanış eğer 36.500 dolar, 34.500 dolar altında gelmesi durumunda arkadaşlar ADA kademeli bir şekilde birkaç ay içerisinde 35 sente kadar geri çekilir. Bunun olması mümkün mü? Bunun olması için öncelikle Bitcoin'in aylıkta orta Bollinger bandının altında bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun olması şu anda mümkün değil ama bir hafta içerisinde ne olacağı belli olacak diyebiliriz.
Buradan ada alınır mı? Buradan kesinlikle ada alınır arkadaşlar. 1 doların altından ada alınır. Sermayenizin belli bir kısmıyla buradan giriş yaparsınız. Geri çekilmelerde ekleme yaparsınız. Yükselişlerde de belli başlı direnç seviyelerinin üzerinde kapanışlar geldiği zaman ekleme yaparsınız. Piyasa olumluya döndüğü zaman biz yine video çekeriz. Buradan da ada alınır diye ve ona göre eklemeler yaparsınız arkadaşlar. Şu anda kesinlikle cüzdanda ada bulundurulabilir ama geri çekilmeler göz önünde bulundurularak kademeli bir şekilde geri çekilmelerde alım yapılır arkadaşlar. 900'den giriş yaparsınız. 400'e kadar kendinize bir sermaye ayırırsınız ve 700'de tekrar ekleme yaparsınız. Olur da düşüş olursa 600'de tekrar ekleme yaparsınız. 500'de ve son olarak 400'de tekrar ekleme yapıp sonra arkanıza yaslanır, adanın yükselmesini beklersiniz arkadaşlar. Potansiyel düşüş bu şekilde. Düşebilir mi? Dediğim gibi 750'nin altında kapanış gelmesi gerekiyor ve 750'yi direnç olarak teyit etmesi gerekiyor. Tabii ki buna Bitcoin'de yön verecek arkadaşlar. Eğer Bitcoin saçma sapan bir hareket yapıp yukarı yönlü bir hareket yapmazsa düşüş potansiyeli var adada şu anda. Yükselişler nereye kadar olabilir arkadaşlar? 1 dolar psikolojik direnç adada, 1 dolar üzerinde kapanış gelmesi durumunda direkt 1200'e gitmek ister. Onun üzerinde de kapanış gelmesi durumunda 1,5 dolar. Yani buradan maliyetlenirseniz olası yükselişte otomatikmen 2x yapabiliyorsunuz arkadaşlar adada. Uzun vadede ne olur? Uzun vadede ada coin'de bir coin yakımı haberi vardı arkadaşlar. Olur da coin yakımı gerçekleşirse zaten ada kısa vadede 3 dolar hedefi olan bir coin. Coin yakım haberi gerçekleşirse eğer otomatikmen 40-50 dolara kadar yükselme potansiyeli var uzun vadede. Uzun vade dediğimiz olayda 1-2 yıl arasında arkadaşlar. 2 yıl içerisinde 50 dolara kadar yükselir. Daha güzel bir gelişme olursa, eğer adet bakımından fazla yakım gelirse arkadaşlar ada coin'de 1000 dolar potansiyeli olan bir coin. Ama bunu söylemek için şu anda erken. Şimdi ada coin 1000 dolara çıkacak deyip de buradan herkesi ada coin'e yığmak saçma olur arkadaşlar.
Ta 6 ay 7 ay önce işte sepet videoları yapıyorlardı Ada Coin ile ilgili, işte Ada 1000 dolar olacak, Ada 700 dolar olacak, Ada 800 dolar olacak. Ada 890'a düştü arkadaşlar. Yani kesinlikle öyle uçuk kaçık hedefler değil de kademeli yükselişini bekleyeceğiz. Ama benim öncelikle adada yükselebileceği potansiyel seviye, eğer dediğim coin yakım haberi gelirse ve coin yakımına başlanırsa potansiyel hedef 1-2 yıl içerisinde 50 dolar seviyesi. Daha güzel haberler eklenirse ve coin yakım adedi birazcık daha fazla olursa arkadaşlar, şöyle bir 3-4 yıllık zaman içerisinde benim adada ilk etapta 50 dolar değil de 500 dolar, yani haberin gelişine bağlı 1000 dolar hedefim var arkadaşlar. Ama tabii ki bu uzun vadede olabilecek bir şey ki bir de boğa sezonuna denk getirirlerse bunu 1000 dolar kesinlikle olur diyebiliriz arkadaşlar ada için. Ama kısa vadede yükselişte 3 dolar hedefi var. Bu sefer eski ATH'ını da zorlar, işte 5 dolara kadar yükselir arkadaşlar. Üzerine atar, işte 1 dolar daha gider, 5 dolara kadar yükselme potansiyeli var adanın kısa vadede. Ama uzun vade beklediğimiz, orta vade beklediğimiz zaman 50 dolar, uzun vade beklediğimiz zaman 1000 dolar potansiyeli olan bir coin ada coin arkadaşlar. Kesinlikle sepetlerde de bulundurulması gerekiyor. Nasıl ki Bitcoin bulundurulması gerekiyor, Ethereum bulundurulması gerekiyor, DOT bulundurulması gerekiyor. Ada Coin'de sepetlerde bulundurulması gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında ada için söyleyeceğim başka bir şey yok. Düşüş senaryosunu da söyledim arkadaşlar. Uzun vadeli yükseliş senaryosunu da söyledim. Sadece düşüş senaryosunda bizim dikkat edeceğimiz, satmadığımız sürece zarar etmeyiz zaten. Ama 900'den maliyetlenmek yerine 500'den de maliyetlenebilirsiniz. 1000 adet ada coin alacağınız yere 1800 adet ada coin de alabilirsiniz arkadaşlar. Hatta 2000 adet bile ada coin alabilirsiniz. Ama kesinlikle kademeli alış yapmakta fayda vardır. Düşüşleri her zaman göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bitcoin'de eğer aylık bazda orta Bollinger bandının altında kapanış gelmesi durumunda Bitcoin'in hedef 15.000 dolar seviyesi ve Bitcoin'de oraya bir düşüş gelmesi durumunda altcoin'ler tamamen ezilecektir ve nakitte parası olan adam buradan ucuzdan maliyetlenecek ve birkaç yıl elinde tuttuğu takdirde kesinlikle zengin edecek coinler bunlar. Yani bu şekilde hareket ederseniz kesinlikle para kazanabilirsiniz diyeyim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz kanala abone olup videoya da bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize bol kazançlar.